Gelmeyen Ermeni.
Kaç kişi var kanka yayında?
0.
Sen yayıncı mısın kanka?
Bilmem. Ben Enes Batur'um.
Oğlum zıplama tuşunu ne yaptın ya Tuana?
Benim bıçağımı niye aldın ki?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Seni hiç alakadar etmez.
Kanka bakayım yelpazene. Seninki niye mavi?
İşte gidiyor.
Ne güzel oynuyorum.
Ben 31.
Kim dedi lan ona baykuş drone'un çok tatlı diye?
Yalarım öyle deme.
Nasıl yani? Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Kanka ne yapıyorsun?
Dolduruyorum. Dikkat.
O ne kanka?
Bak buraya geliyorsun. Duvara geçiyorsun. Şöyle havaya bakacak. Ne yapıyorsunuz?
Adamı şu an şey yaptım. <laughs> Blokladım.
Havaya bakman yeter.
Bakıyorum kanka. Oğlum
Salla gitsin.
klavye dondu lan. Çıktım. Çıktım mı lan?
Görüş sağlıyorum.
Oğlum klavye dondu. Attım oku. Aha. Görüldü.
Müthiş.
Oğlum çocuk hiç sesini çıkarmadı ha.
Muhteşemsin Jet.
Muhteşemsin bebeğim. Ay Jet.
Eyvallah yavrum.
Yavrum derken ne yapıyorsun? İki bir iltifat ettik ha. Yaptığın harekete bak. Kanka ne yapıyorsun? Sage başım dolandı. Ne yapıyorsun? Yapma. Takımı ben taşıyorum anasını satayım. Bana silah alın bari. Ulan ben sonuncuymuşum.
Bizim de kozumuz sinek olmasın mı abi ya?